Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Kova burçlarını ve yükselen burcu Kova olan arkadaşları Ağustos iki bin yirmi birde neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. Güzel çıktı. Dileklerinize yönelik güzel büyük fırsatın karşınıza çıkacağı çıktı sevgili Kova burçları. <coughs> Pardon. Şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar, şimdiye kadar baktıklarımın içerisinde sizinkisi en güzel çıkan kartlarla olan açılım oldu. Şimdi hemen e, kontrolsüz enerjiler olmasına rağmen düşünün yani. Ama rekabet ortamını gösterir bu kart sevgili arkadaşlar. E, rekabet için verilen mücadeleyi, kavgayı e, gösteren bir karttır bu. Ama yanındaysa yıldız kartının çıkması bu rekabetten ve bu e, çekişmeli ortamdan başarıyla, zaferle çıkacak kişinin siz olduğunuzu gösterir bu kart. Ve yıldız gibi parlayacaksınız, hayranlık uyandırıp özenileceksiniz ve takdir göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Burada evet bir mücadele var. Muhtemeldir ki bu mücadeleniz sizin duygusal e, hayatınızla alakalı. Çünkü burada emek verme çıktı. E, bir çatıdır bu. Yuvasına yönelik emek veren bir insan. Bu ailenize yönelik de olur sevgili arkadaşlar. Evliyseniz zaten kendi yuvanızdır. Flörtünüz varsa, sevgiliniz varsa birlikteliğiniz için verdiğiniz emek. Eğer ailenizle yaşıyorsanız da aileniz için verdiğiniz emek, çabadır bu. Ve onlarla alakalı bir takım mücadeleler yaşamış olduğunuzu ve yaşayacağınızı gösterir bu kart Ağustos ayında da. Ama e, rekabet ortamı gibi düşünün bunu. Çok ciddi böyle bir tartışma, kavga kesinlikle yok. Emek verme var, mücadele verme var bu tarzda ve yıldız gibi parlama da her şeyi düzene sokacağınızı ve gerçekten e, takdir, övgü göreceğinizi ve özenilecek bir kişilik olduğunuzu, aynı zamanda da dış görünüşünüzle de gerçekten bu ay e, bayağı bir hayranlık uyandıracağınızı söyler bu kart bize sevgili arkadaşlar. Peki şimdi işle başlayayım. Dediğim gibi iş hayatınız çalışanlar için, iş hayatı öğrenciler için, eğitim hayatınız ve evde oturuyor ya da ev hanımıysanız, işiniz yoksa şu an sizler için de ev hayatınız işinizdir, iş alanınızdır. Bir kere tahtınızda gerçekten bu ay sağlam bir şekilde oturuyor olarak çıkıyorsunuz sevgili arkadaşlar.
E, dileklerinize yönelik birçok şeyi geliştirip e, yapmış olacaksınız ve e, iş hayatınızda büyük bir fırsat karşınıza çıkacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda da parasal e, yönde, parasal konularla alakalı ufak da olsa güzel bir takım gelişmeler olacak. Bu bazılarınız için e, bir ikramiye olur, bir e, bayramlık olur, bir e, zam olur ya da e, yani bir yerden gelecek olan bir parayı gösterir bu sevgili arkadaşlar. Bir burs olur, bir kredi olur, bir yardım olur ama size gerçekten iyi gelecek bir şey olacaktır bu. Bazılarınız içinse bu yeni bir eğitime, yeni bir işe adım atmadır ve bununla alakalı güzel gelişmelerdir. Çünkü arzu ettiğiniz, gerçekten dilediğiniz bir şeyle alakalı bu. Evde tadilatı da gösterir. Eve, evinize almak istediğiniz bir şeyler varsa onları yapacağınız, eve yönelik harcamalar, bununla alakalı adımlar atılacak. Küçük de olsa ama bir şeyler başlatılacak en azından. Bu tarzda gelişmeleri gösterir sevgili arkadaşlar bu kartlar ve e, belirleyici kartınızda zaten tahtınızda sağlam bir şekilde oturuyor olacağınız ve aynı zamanda da sosyal, e, daha çok dışa yönelik arkadaş çevrenizle, ailenizle ya da iş ortamınızda da e, daha böyle yoğun, kalabalık içerisinde geçireceğiniz bir ay olacağını gösterir bu bizlere sevgili kova burçları bu kartlar. Peki gelelim duygusal hayatınıza. Az önce de söylediğim gibi duygusal hayatınızda evet emek veriyorsunuz, çaba sarf ediyorsunuz ama çok güzel kutlamalar var arkadaşlar. Bir bölümünüz gerçekten bu ay evleniyor olabilirsiniz. Düğününüz, derneğiniz olacaktır. Bir bölümünüz ise evlilik teklifi alabilirsiniz ve evet diyebilirsiniz. Bir bölümünüz için nişan, söz, mezuniyet, e, kutlamalar, yani kutlamaya değer ne varsa ve uzun süre görmediğiniz, çok sevdiğiniz bir insanla karşılaşabilirsiniz de bu ay bir araya gelebilirsiniz ve çok hoş vakit geçireceğinizi de gösterir bu kart sevgili arkadaşlar. Duygusal olarak gerçekten ister evli olun, ister bekar olun, ister ilişkiniz olsun, ister ailenizle yaşıyor olun. Çok güzel e, duygu yoğunluğuyla bir bütün olarak güzel huzur, mutluluk, saadet içinde geçireceğiniz bir Ağustos ayı sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Ve birçok konuda da e, liderlik sıfatına sahip olacaksınız. Size gelip danışılacak birçok konu ve e, sizi gerçekten bu ay çok önemsediklerini daha bir üst konuma koyduklarını fark edeceksiniz. Bu ay en azından size şimdi hani varsa içinizde ya yok falan öyle bir şey diyenler, o zaman Ağustos ayında derim ki biraz daha bir bakın bakalım. Bu ay bir şeyler değişebilir, bunu fark edebilirsiniz. Çünkü lider konumunda olacaksınız, bir şeylerde başı da çekeceksiniz sevgili arkadaşlar. Peki gelelim sağlığınıza. Sağlık konusunda sevgili arkadaşlar, E, yapmak istediğiniz evet bir takım şeyler var. Onunla alakalı belki şu an zaman ya da maddi sıkıntınız var. Onun için ertelediğiniz bir takım mevzular çıkıyor belirleyici olarak ama bunlar ciddi konular değil arkadaşlar. Artı bu siz de olabilirsiniz. E, aile büyüklerinizden bir kişi de olabilir. Bu ebeveynlerden olabilir, baba olabilir. İmparator kartı babayı aynı zamanda da devleti, hastaneyi de simgeler arkadaşlar. Ee, onun için belki gerçekten bu kişi sizsinizdir. Bir hastaneye gidip gelmeniz gerekecektir. Ama onu erteliyorsunuzdur. Belki de siz değil, o zaman aile fertlerinizden, büyüklerinizden biri olabilir. Onunla alakalı bu hafta, e, bu ay ilgilenmeniz, daha çok ona vakit ayırmanız gerekebilir sevgili arkadaşlar. Ama olumsuz ciddi bir durum yok. Onu hemen söyleyeyim. Çünkü bunlar daha çok hani şimdiye kadar sanki olması gerekiyor ama maddi ya da zaman e, sıkıntısından dolayı ertelemiş olduğunuz mevzular gibi duruyor. Ciddi anlamda böyle aciliyet gerektiren ya da ani olan bilmediğiniz bir şeyler değil sevgili arkadaşlar. Var olan sıkıntılar zaten. Çünkü kader çarkı çıkıyor. Kader çarkı zaten olumluya artık bir şeylerin e, gitmeye başladığını, muhtemeldir ki ufak da olsa zaman buldukça ya da yapabildikçe yapıyor olduğunuz zaten sağlığınızla ilgili güzel bir takım şeyler var. Sadece asıl yapmanız gerekenler için biraz zaman var. O da önümüzdeki dönemlerde muhtemeldir ki ya Ağustos sonunu bulacak ya da Eylül Ekim'i bulacak sevgili arkadaşlar. Çünkü kader çarkı bize şu an için evet bir şeyler gelişmeye başlamış, bir şeylerin sonucunu şimdiden de başlıyorsun bit ektiklerini biçmeye ama asıl sonucu biraz daha ileride alacaksın diye müjdesini verir. Onun dışında sevgili arkadaşlar zaten sağlık sıkıntısı herhangi bir şekilde maşallah diyeyim çıkmadı. Evet sevgili kova burçları, Ağustos ayı da sizin için böyle çıktı. Eylül ayında bakalım sizi neler bekliyor. Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar sağlıkla kalın, mutlulukla kalın ve kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.